Herkese selam millet, ben Alevli Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Pressure'a devam edeceğiz. Ee, o video çok fazla ilgi görmüş. Gerçekten bu kadar beklemiyordum. Normal e, nasıl anlatsam bunu, ilgi değerinden hani kanaldaki diğer görüntülenmelerden çok daha fazla görüntülenme almış. E, oyunu bir tık araştırdım videodan sonra ve ben bu oyuna on üzerinden yedi vermekle hata etmeyeceğim. Oyunun aslında Doors'la neredeyse gram bir alakası yok. Abi araştırdım, oyunun hikayesi aşırı derin. Doors'un o kadar derin bir hikayesi yok. Direkt hikayesi yok hatta. Ama oyunun hikayesi hem çok derin, canavarların hikayeleri var. Çok ayrı farklı şeyler var. Ve çok farklı mantıklara canavar türleri varmış. Yani çok böyle manyak gibi de araştırmadım ama biraz bakındım. Şimdi hızlıca oyunumuza girelim. Evet, e, müziğin sesini biraz kısayım. Çünkü e, telifli olabilir, evet. Sonra geçenki videodan kalma grafikler böyle kalsın da performans kapatayım, evet. Oyunda araştırma yaptım. Mesela belirli bir kapıdan sonra hani Doors'taki mağaza var ya, o mağazanın gene aynısı varmış. Ve abi şu dokümanları açtığımızdaki bu elemandan ee, gidip öl, hani burada ölünce normalde biliyorsunuz o canavarın bilgilerini veriyor. Ölmesek bile e, rastgele bir canavarın bilgisini alabiliyoruz buradan. Bin paraya. Bir tık pahalı. Bir tık. Opsiyonel. Ee, neyse. Şimdi milletle girilecek var mı? Milletin gittiği, evet şurası var. Abi beni de alın. Beni de alın. Aha aldı beni de. Abi beraber gidiyoruz yes be. Oyunun sonu bir de çok zormuş. Ben gerçekten oyunun sonuna bakmadım bu arada. Ama çok zor olduğunu duydum. Size öyle söyleyeyim. Aa, param olduğu için bir şeyler alabiliyorum. Bu var. Bu var. Bunu alabiliyorum. Bunu alamıyorum. Boş ver. Boş ver. Hayır hayır hayır, istemiyorum genel hareket. Ne yapıyorsun? E, ne yapıyorsun? Aa, vallahi vururum ha. Hadi hadi. Hadi atlayak hadi. Evet, şimdi oyunun seslerini açacağım. Evet. Klasik artık. Oo. Mesela o bize dosya veren elemanın hikayesini biraz araştırdım. Ee, o aslında bir idam suçlusuymuş arkadaşlar. dokuz kişiyi öldürmekle suçlanmış. Ve elektrikli sandalye idamı almış. Sonra abi bizim bu eleman gitmiş şey yapmış. Ee, üstüne idam edilmek yerine deneyler yapıl, hani deneyler yapılması daha iyi görülmüş. Üstüne deneyler yapılmış idam yerine. Sonra abi bizim bu bildiğimiz canavara dönüşüyor. Öyle. Ben onun hikayesini araştırdım.
Şurada abi. Yalnız oyunda müzik var. Neyse. Yok ki bir şey. Ay buralarda var bir yerde abi. Ay burada burada. Abi ben oyunun müziklerinin seslerini kısacağım. Ya müzik var çünkü bildiğimiz müzik var yani. Şu anda evet. Çok sessiz oldu lan bir anda. beş. Tam olarak tam da değil. Evet beşe geldik. Şimdi altıya gideceğiz. Aa. Bir dakika, orada bizim yeşil eleman mı var? Tamam. O yeşil elemanı araştırdım. Yani tek yapabileceğimiz şey bakmamaya çalışacakmış. Mouse'u oynatmakmış. Onun dışında yapabileceğimiz farklı bir şey yokmuş. Bir dakika, sekiz altı, bir dakika ne? altı sekiz what? Bir dakika. Ben geri mi gidiyorum? Ha şuradan. De bizim eleman nerede? Yalnız burada bir şey de yok. E ne anladım ben bu işten? Vallahi bir şey anlamadım. Gerçi hi bir dakika. sekize gireceğiz galiba, evet. De bizim elemana ne oldu? Oyundan çıkmış. Puh. Yazıklar olsun. Şimdi burası yedi, orası altı değil mi mantıken? Evet. Hadi bakalım gideceğim. Oh tamam güzel. Aha ışık annem söndü. Burası var. İşte bana geliyor şu anda. Evet. Bu ne oğlum? Bir de bazı elemanlar var karanlık odalarda. Işık yakınca senin yanına geliyor. O odalarda ışık yakmaman gerekiyor. Çok değişik bir şey. E bu ne lan? E yani ne anladım ben bu şu an? Locker.
Şu an odayı turluyorum. Abi karanlık, ışık yanıyor, evet. Buradan dibe mi gideceğiz yani? Evet. Evet. Key kart mı ya? Tamam söndü. Ya abi buradan da değil. Buradan mı? Ben vallahi gidiyorum bir yerlerden ama. Yo. Abi şu an gram bir şey anlamadım. Ben bulana kadar videoyu durduruyorum o zaman. Yani çünkü buralar çok sıkıcı olacak yoksa. Abi orada biraz durdum. Ne olduğunu anlayamadım. Ee, o yüzden şimdi tekrar bir oyuna gireceğim. Yani çözemedim abi. Bayağı bir durdum. Etrafı inceledim. Baktım falan ama yok. Yani aha üç kişi giriyor bu sefer. Hadi bak. üç hayırlıdır bak. Yanımdakiler inşallah biliyordur. Hadi bakalım göreceğiz. Bu arada isterseniz eğer ki yani bu video iyi bilgi gelirse ben bu oyunun hikayesini daha da detaylı araştırıp ya lanet olsun ee, size sunarım böyle tüm hikayeyi. Bulunabilen tüm hikayeyi. Eğer isterseniz tabii. Şimdi bekleyeceğiz bir de diğerleri çıktı ya oy vermemiz gerekiyormuş gibi düşünüyor. Lan çıktı diğerleri, çıktı çıktı. Alo. on beş saniye diyor. İyi. Siz nasılsınız gençler? <laughs> Hadi. beş dört üç iki bir sıfır. Hadi. Açıl ha. Evet geldik buraya. Şunları alayım mı? Boş ver aman. Direkt hızlıca.
Bir de bu oyunu speedrun yapan var mıdır acaba? Zaten çok zor bitirmek. Doors'tan kat kat daha zormuş yani. Ki bu oyun size bir şey söyleyeyim mi? Doors'tan güzel. Yani Doors'tan biraz alıntı mantık. Evet ama Doors'tan daha güzel. Gerçi Doors da Rooms'tan alıntı. Yani bilenler bilir. Ben basıyorum direkt. üç var. Tamam. dört. beş. altı. Bak gene bir şeyler oldu ya. Üf. Nerede? Şunu görebilen var mı? Ben abi şu an hiçbir şey görmüyorum ekranda. Abi şu an ekran tamamen karanlık. Yani döndüm dolaştım buraya mı geldim? Bir dakika. Sen şaka yapıyorsun ya. Ya buradan mı? Okey. Da niye etraf kırmızı? Neyse. Pıstan iyidir bu arada şey. Işık yakınca gelen eleman. Şu an görmüyorsunuz ama abi buldum da. Otomatik yakarsan naneyi yiyeceğim. Tamam, kullanmadı iyi. Ee, şey. Işık yakınca senin üstüne doğru geliyor karanlıkta. Yani öldürüyor seni. Işık yakmaman gerekiyor. Bence o mantık güzel. Abi buldum, alsana. Ha. Allah Allah. Bir dakika, ben buraya nereden girdim? Şuradan mı? Buradan mı girdim? Oğlum ben buraya bir yerden ha. Şurada şey var evet. Bitsin artık. Işık istiyorum, ışık. Aydınlık. Oh. Rahatladım. Güzel. Oyunun seslerini bir tık açacağım. Abi müzik çalıyor ya. Dur o zaman mecburi olarak şöyle yapacağım. Şu an bir ayar yapıyorum. Size abi oyunun müzikleri gelmeyecek şu anda. Ama bana gelecek. Yani mecburum, bu oyun sessiz oynanmaz çünkü.
Abi şu an çok ses oğlum. on ikiydi. on üçe geçeceğiz ya, bir dakika. Ne? Backside Lockdown. Crystal Sacrifice. Aha. Bir dakika. Sanırım göz var şu an. Sonraki yerde göz mü var? Yok. Abi burada o karanlık adamlar var mıdır ki ya? Şu karanlık adamların mantığını da bilmiyorum. Sadece karanlık olarak ışık yakınca geldiklerini biliyorum. Ne oldu şimdi? Ne oluyor oğlum? Ee, ne oluyor? Ha şükür ışık yandı da. Bir dakika, şuradan mı gideceğim? Evet. Tamam. Şu an abi ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bir beynim durdu şu an. Ne oluyor oğlum? Ben niye bu oyunu çekiyorum ya? Ama güzel ilgi geldi. Şimdi çekmem de gerek. Abi nanay mı olacağız ya? Ee, yok ki anahtar. Oğlum ben mi körüm lan? Ha burada bir şeyler var. Tam buldum. İçimden bir ses göz gelecekmiş gibi hissettiriyor abi. Gözden çok korkuyorum. Abi nerede bu?
Abi valla şu an gram bir şey göremiyorum. Işığı yakayım mı ya? Uf. Çok şey oldum şu an. Oğlum tam burada olması gerek mi? Muydu? Ha şuradaymış. Oğlum niye bu kadar ses var? Göz mü gelecek ya? Abi şu an çok konsantre oldum. Bir sessizlik. Hmm. Burada suya düşmemiz gerekiyor galiba. Elektrik büyük ihtimalle. Abi göz gelecek diye çok korkuyorum bak. Size yemin edebilirim ki bak oyunun en zor canavarı gelsin ama göz gelmesin bak. Aşırı zor geçmek ya. Benim için çok zor. Lan. Tam burası var. Allah! Öldüm ben. Ben öldüm. Evet.
Poor performance indeed.
Ee, ne olduğunu söyleyeyim. Bunu biliyorum. Evet, okuyayım da gene biraz. Evet, şey işte eğer bu e, dolaplarda nefes sesi geliyorsa açma diyor. E, bu dolaplarda şey, eğer bu nefes sesi geliyorsa bu eleman vardır. Bu elemandan kaçmanın tek yolu var. Arkadaşınla beraber oynamak. Evet. Arkadaşın gelecek senin yanına, seni kurtaracak böyle. Adam seni tutarken çekecek. Arkadaşın yoksa ya şeyi ölüyorsun o gelen elemana ya da bunu ölüyorsun, evet. Evet, teşekkür ederim abi.
Yeah, I'm sure the locker with audible breathing is the perfect place to hide.
Çok iyi bir saklanma diyor, evet. Tekrar oynamayacağım tabii ki de. yirmi beş para verdi, güzel. Severiz. Şu an bir ayarlara bakayım, evet. Evet gençler, burada da videonun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.